Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle kolay yapımı ve hafif lezzetiyle iftar sofralarınıza çok yakışacak muhallebili güllaç tarifini paylaşmak istiyorum. Tatlımızın muhallebisi için tencereye 1 litre sütü alalım. Üzerine 1 çay bardağı mısır nişastası, 1 çay bardağı un ve 1 su bardağı şekeri ekleyip karıştıralım. Daha sonra ocağa alalım ve kaynayana kadar sürekli karıştırmaya devam edelim. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte ara ara karıştırarak 2-3 dakika kadar kaynatalım. Ve 1 paket vanilya ekleyip karıştırarak ocaktan alalım. Ben kolay soğuması için ayrı bir kasenin içerisine aldım. Üzerinin kabuk bağlamaması için üzerini buzdolabı poşetiyle örtelim ve ılınmaya bırakalım. Ilınan muhallebimizi mikserle birkaç dakika kadar çırpalım. Bu aşamada dilerseniz içerisine yarım paket sıvı krema ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Her iki şekilde de güzel olacaktır. Muhallebimiz hazır, bir kenara alalım. Güllaç yapraklarımızı ıslatmak için şerbetimizi hazırlayalım. 1 litre sütü tencerenin içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı şeker ve 1 paket vanilya ekleyip ocağa alalım. Şeker eriyene kadar ısıtalım. Bu aşama önemli. Sütümüzü kaynatmamamız gerekli. Kaynama noktasına yaklaşana kadar ısıtmamız yeterli olacak. Ve sütümüz de ısındıktan sonra tatlımızı hazırlama aşamasına geçelim. Ben 6 adet güllaç yaprağı kullandım. Tatlımı büyük boy kare borcamın içerisine hazırlayacağım. Borcamın büyüklüğüne göre güllaç yapraklarını kesip hazırlayalım.
Büyük boy kare borcamın tabanına kestiğimiz bir adet güllaç yaprağını yerleştirelim. Parlak kısmı üste gelecek şekilde yerleştirelim ve her tarafı ıslanacak şekilde sıcak sütle ıslatalım. Daha sonra kestiğimiz güllaç parçalarını üzerine yerleştirelim. Ve yine üzerine sıcak süt gezdirerek ıslatalım. 3 adet güllaç yaprağımız bitene kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Ve 3. güllaç yaprağını yerleştirdikten sonra tekrardan üzerini sütle ıslatalım. Ve hazırlamış olduğumuz muhallebinin tam yarısını üzerine ekleyelim. Ve eşit şekilde üzerine yayalım. Bu aşamada üzerine fındık, fıstık, ceviz ne isterseniz kullanabilirsiniz. Ben biraz iri çekilmiş ceviz serpiştirdim. Biraz file badem serpiştirdim. Ve biraz daha file fıstık serpiştirdim. Daha sonra kalan 3 adet güllaç yaprağını yine borcamımızın büyüklüğüne göre keselim. Ve yine aynı şekilde üzerine bir adet güllaç yaprağı yerleştirip sıcak sütle ıslatalım. Güllaç yapraklarının kenar kısımlarından kestiğimiz parçaları da yine üzerine yerleştirip tekrardan sıcak sütle ıslatalım. 3 adet güllaç yaprağımız bitene kadar aynı işlemleri tekrarlayalım.
Ve son güllaç yaprağını da üzerine yerleştirdikten sonra kalan sıcak sütün tamamını üzerine döküp yine ıslatalım. Daha sonra üzerine kalan muhallebimizin tamamını ekleyelim ve eşit şekilde yayalım. Daha sonra üzerine bol miktarda Hindistan cevizi rendesi serpiştirelim. Buzdolabına kaldıralım. En az 2-3 saat kadar buzdolabında bekletelim. Soğuyan tatlımızı dilimler halinde keselim ve her defasında bıçağımızı peçeteyle silelim. Ben üzerlerini toz fıstık ve yaban mersini ile süsledim. Tatlımızı soğuk soğuk servis edelim. Hafif lezzetiyle her türlü sofranıza çok yakışacak tatlımız servis için hazır. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.